Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bir akşam vlogu başlatayım dedim. Bu yufkalarım arkadaşlar TÜRKİYE'DEN gelen yufkaydı. Babam getirmişti, kayınbabam. Ve arkadaşlar, bunları çıkardım. Buzluğuma koymuştum. <laughs> Bir dakika. Aynen. Buzluğa koymuştum arkadaşlar. Şimdi çıkardım, onlar eridi. Şöyle güzelce peynirli dolduruyorum inşallah. Onları saracağım ve kızartacağım. Bunları yarın sabah çocukların yanlarına koyacağım. Bir de arkadaşlar ben şöyle yapayım mı? Hı. Benden bir ablamız selam istedi. Şöyle de göstereyim. Dudu Akçan ablama buradan selamlar. Emine teyzesi Elif, Elif teyzesi, Emine teyzesi Elif'e selam söyler misin? Brüksel'den saygılar. Teyze diyor sana demiş.
Elif'e buradan selamlar.
Elif'e buradan çok çok selamlar. Sen de mi selam gönder?
Tabii. Allah'ın selamıdır.
Aynen. İbo abisinden de çok çok selamlar, saygılar. Elif'e buradan. Elif'ciğim sana el sallıyoruz. Ama kameraya çıkamıyorum arkadaşlar. Çünkü başım falan açık. Ev hali bilirsiniz. Hemen dedim şunları sarayım. Daha akşam yemeği yemedik. Şimdi bunları ben toplayacağım. Akşam yemeğine geçeceğiz. Bugün evde hiç kimse yok. Bir tek kızım var. O da yeni geldi biliyorsunuz, diş ağrısı çekiyordu. Dişini doktordan geldi. Öyle söyleyeyim, doktor dişini 20'lik dişinin çekilmesi lazımmış. Şimdilik uyuşturdu orayı. Geldi ve uzanıyor. İbo ile beraber inşallah akşam yemeği yiyeceğiz. Hatta gidelim mi arkadaşlar? Gelin. Sizi mutfağıma götüreyim. Esasında ben sizinle beraber yemeklerimi bugün yaptım. Ama hatırlarsınız, etli patates yaptım. Onun videosu var ama bu pilavı çekmedim arkadaşlar. Pilav yaptım dünden. Şu kadar bamya kaldı. Çayımı demledim. Akşam çayımı İbo gelmeden demledim. Şurada azıcık mercimek köftem duruyor daha. Şurada dün tantuni yaptım. Onu da izlediniz arkadaşlar. O da duruyor ama çok güzel ve çok sevildi. Bunu da yeni yaptım bugün. Bu neydi? Mücver. Fırında ilk defa yaptım. Hatta sizinle paylaştım. Demiştim ki arkadaşlar yumuşak oldu. Arkadaşlar soğuduktan sonra şöyle kalıplaştı. Ben şimdi bunu keseyim. Hazırlayayım. Bizler sofraya geçelim. Soğuduktan sonra mücver şahane oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tavada kızartmaya hiç gerek yok ve uğraşmayalım diyorum. Çöpüm de dolu, onu Boşaltmam lazım. Şuraları bir toparlayayım. Lavabomda öyle. Gerçi temiz, makinemi de boşalttım. Sofraya oturmadan makinemi boşalttım. Şimdi ben soframı hazırlayayım. Yemeğimize geçelim. Şimdi ben şunu ilk önce bir keseyim. Tabağa koyayım. İlknur çok beğendi arkadaşlar. Bunu daha erkekler gelmedi. Yani erkek çocuklarım. Ama İlknur'un çok hoşuna gitti. Tabii o sıcak sıcak yedi. O videoda gördünüz. Hemen ben çıkardım ona. Soğuduğu zaman da böyle işte. Bence çok güzel oldu. Çok hafif oldu. Tadı yerinde. Peynir tadı da geliyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben ununu eksik fazla mı diye çok şey yapmıştım, şüphelenmiştim. Ama unu falan da yeterli. Güzelce fırında kızarttım. Alt üst. Zaten beyaz çıkarmak istemiyorum ben. Hamur işleri, böyle yemekleri iyice kızartıyorum. Evet, düşüyordunuz. Evet, suyu yemeğimin koyu oldu. Güzel. Suyu, kıvamı güzel oldu. Şimdi bizler sofraya geçelim. Evet arkadaşlar, vallahi şöyle bir sofra kurdum. Şöyle yemeğimi yaptım. Vallahi şunları toplayacaktım. Sigara böreklerini hiç toplamadım. Şuraya ikimize sofrayı kurdum. Birazcık acı biber turşusu çıkardım. Bir baş soğan kestim. Değil mi bu? Ortaya da aynen ortaya da pilav koyduk.
Ben soğanı severim.
Dediğim gibi biraz da bamya vardı. Şimdi bizler yemeğimizi yiyelim. Ben kendime çay döktüm. Yemekle çay içmeyi çok seviyorum.
Ben de seviyorum da soğanlı olunca.
Ve tabii ki kaşığım kocaman. Tatlı kaşığı. Değil mi?
Bu ne? Bamya mı?
O bamya, evet. Dün yaptıydım ya. O kaldı. Ben yedim.
Hı.
Bir gün bekledim yemekler daha güzel oluyor.
Daha güzel böyle sanki kıvamına böyle tadı, baharatı böyle her şeye oturuyor.
Evet. Peki bu şey yedin mi? Baktın mı tadına?
Baktıydım.
Mücver. Bu hani tavada kızartıyoruz ya.
Hı.
Bu da işte hani yağsız olsun diye fırında.
Fırında.
Hı.
Güzel, Allah eksikliğini göstermesin.
Amin. Arkadaşlar başım ağrıdığı için biraz sesim solgun gelebilir. Öyle yani. Neyse hadi bizlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Yediğimiz içtiğimiz şifa olsun inşallah. Rabbim olmayanlara versin. Rabbim keselerimize, sofralarımıza Halil İbrahim bereketi versin inşallah helalinden. Hemen sofrayı topladım. Bu tabaklar tabii ki plastik. Hemen elde yıkayayım. Daha sigara böreklerini saracağım. Sabah yufkayı çıkardım. Şimdi arkadaşlar çıkardığıma pişman oldum. Akşam oldu mu yorgunluk çöküyor. Hiç yapmak istemiyorum sanki. Ama çıkardım bir kere. Şey diyorlar. Buzluktan eğer ki bir şey çıkardıysan onu illaki tüketmem gerekiyormuş. Yoksa bakteri falan üretiyor diyorlar. O yüzden hemen sarayım. Vallahi kızartması da <laughs> üşeniyorum. Kızartmaya da üşeniyorum. Bakalım. Bana kolay gelsin. Şuraları hemen bir sileyim. Bir de çay dökeyim. İbo'ya daha çay dökmedim.
Kendime de dökeyim. Ondan sonra güzelce sarayım. Ama önce şuraları bir sileyim. Evet, yemeklerimi de toparladım. Pilav hepten kaldı. Şu da azıcık kaldı. Kalsın. Şimdi çoluk çocuk gelecek daha. Ben bir bardak çay içtim arkadaşlar. Şimdi doldurayım. İkinciyi de içeyim. Hem yufkalarımı sarayım. Hem de çayımı içeyim. İbo'ya da göndereyim. Götüreyim. Göndereyim ne ya? Sanki postayla göndereceğim. Ya da uçakla. Evet arkadaşlar, hepsini sardım. Güzel bir şekilde sardım. Ağızlarına su sürmedim şuralara. Vallahi arkadaşlar tavada kızartacaktım. Tenceremde, bu benim fritöz tencerem, patates tencerem. Burada azıcık yağım var. Onu değerlendireyim dedim. Tava mava bulaştırmayacağım vallahi. Dediğim gibi başım ağrıyor. O yüzden şimdi şöyle hemen yapıp zaten iki döndürüp alacağım. Ama keşke şunları şey yapsaydım, yapıştırsaydım.
Geç kalmış değilsin.
Of.
Koymadan evvel yap hemen.
Kim yapacak ki bu ya?
Koyarken tık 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 tık.
Ne bileyim.
Ya İbo'ya kolay da.
He he.
Emine'ye zor.
Aynen.
Şimdi sen bana niye sadece bir bardak su ver, çay verdin?
Çay mı? Getir, ben de bak ben de içmedim.
Tamam. Sorun değil.
Getir dökeyim.
Yok tabak var ya, şunları hemen ıslayalım hadi işte.
Ben yaparım, bırak, yok gerek yok ki bu.
Olsun.
Vallahi mı? Sen mi yapacaksın?
Yo sen yapacaksın.
<laughs> Allah Allah.
Suyu benden, ıslaması, yapıştırması sende.
Hadi geç bakalım.
Bak böyle bak bak. Çabuk çabuk.
Hı.
Şöyle yap. Yeter. Çabuk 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 böyle bak. Hop valla. Böyle koyarken de. Lan bunları da çok gevşek yaptın.
Bilerek sıkı oldu mu olmuyor bu.
Ben öyle öğrenmedim ama.
<laughs> Dur şu kamerayı yerleştireyim bir.
Ya bak böyle çabuk çabuk bak yapışıyor.
He he. Laf.
İki döndüreceğim diyorum. Bunu ne iki döndürsün ne beş döndürsün.
İbo lafla pilav pişiyor biliyor musun?
He biliyorum. Senden öğrendim.
<laughs> Ocak da yanmıyor ya. Bak ocağın ateşi söndü yine, gördün mü?
Üfle.
Bak bak. İbo dalga geçme.
Bak tamam.
Allah'ım ya. Getir bardağını çay dökeyim.
Sonra dökersin kardeşim.
Vallahi üşeniyorsun İbo ya.
Ay ya.
Her şey hazır halbuki. Bir bardağını getireceğim.
Bardağı getirmesi benden.
Ha.
Çay içmesi de benden.
Getir. İçinde oldu.
Bana çok demli dökme.
Paşa çayı mı istiyorsun?
Neyse onu istiyor.
<laughs> Diyorsun.
Yeter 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 yeter.
Bu ne?
Çay.
Sırf su dökeyim.
Zaten sade dem mi içeceğim?
Çok su.
Olsun. Ha, su çok gidiyor.
Şey çok. Evet baksana.
Birazcık da dem koy. Birazcık dem, birazcık dem. Dankeschön, yeter. Ben dem içmediğimi biliyorsun.
Ben de o çayı içemem öyle.
Ben de bunu içemem. Ne o kömür.
Hiç de bile kömür değil.
Sade aslan kanı gibi içiyorsun.
İbo başkaları daha zehir içiyor biliyor musun? Böyle kapkara.
Şimdi ne çayı o? Aslan çayı mı?
Evet seninki paşa benimki aslan.
Yok tavşan.
<laughs> Taş.
Aslan kanı.
Üf, hadi git ya, dalga geçme. Benim çayı da karıştır.
Allah bak. Çok güzel yağmur yağıyor dışarıda.
Evet yağmur yağıyor da bu yufkalar arkadaşlar Türkiye'nin yufkası ya.
Cidden.
Ya dur göstereyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kamerayı yerleştiremedim. Yufkalar kabarıyor. Burada aldığım yufkalar kesinlikle böyle olmuyor. Neyse ben bunları kızartayım. Herhalde ben bu tencereyle çok uğraşacağım. Tavamı çıkarsam ne yapsam bilemedim. Arkadaşlar biraz dışarıyı çekeyim dedim. Camı açtım. Mis gibi hava var. Hafif yağmur yağıyor. Güzel ama serin hava. Çok soğuk değil. Dondurucu bir soğuğumuz yok ama yağışlı. Mis gibi. Yan tarafta top sahası var. Sanki top sahasından sesler geliyor. Çocuklar top oynuyormuş gibi. Ne kadar sessiz ve karanlık arkadaşlar. Issız. Sakin. Böreklerime bakayım. Yanmasınlar.
Şöyle güzel güzel kızartıyorum. Evet arkadaşlar, az bir şey kaldı. Onları da büyük bir sabırla kızartıyorum. Ama şu cam çok iyi oldu. Dediğim gibi hava çok güzel. Burada hem birazcık dışarıyı seyrediyorum, hem hava alıyorum, hem de şöyle çayımı yudumluyorum. Gelen geçen fazla olmuyor burada. Araçlar da yok. Yani cadde olmadığı için, ana cadde değil. O yüzden sessiz ve sakin bir yerde oturuyorum. Çok güzel, huzur veriyor burası. Sessizliği, sakinliği. Yazın daha bir güzel kuş cıvıltıları, sokaklarda tavşanlar, sincaplar, burada ördekler. Bir sürü hayvanlar geziyor arkadaşlar. Öyle yani. Dört gözle yazın gelmesini bekliyorum. İnşallah gelir ve hep beraber görürüz, gezeriz. Şimdi hamur işleri, sigara börekleri kızarsın. Onları soğutayım. Ondan sonra tabaklara böleceğim işte. Dörde pay edeceğim. Bakarım yetebildiği kadar, belki yanlarına yine birkaç ekmek değişik olsun diye yaparım arkadaşlar. Çünkü sabah 6'da çıkıp akşam 5'te geliyorlar. Bakın saat kaç oldu, daha gelmediler. Yani bazı işçilerimiz geldi, bazıları gelmedi. O yüzden suyunu, içeceğini, asitli içeceğiydi, sütü, ayranı vesaire, normal suyu hep koyuyorum. Yiyeceklerini koyuyorum. Tost ekmeği yapıyorum. Nutellalı ekmek yapıyorum. Biliyorsunuz poğaçalar yapıyorum. Çeşit çeşit koymaya çalışıyorum. Hani elimden geldiği kadar. Şekerini, çikolatasını koyuyorum. Tuzlu koyuyorum yiyenlere tabii ki. Meyve götürmüyorlar ama meyve alışkanlıkları yok. Böyle. Meyveyi götüren tek kızım. Kızım götürüyor. Arkadaşlar ben de videomu burada kapatayım. Zaten yapacak bir şey de yok. Bugünkü ikinci vlogum bu. Buradan gurbetten sizlere çok çok selamlar gönderiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Hepinize buradan selamlar, sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. İnşallah bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.